Eğer biri okulda size zorbalık yapar ya da hakaret ederse ona deyin ki "Hı, sen sonu bir kere tamam mı sensin?"
Şerefsiz ha. Çıkışta görüşürüz. Hı? Görüşeceğiz. Merhaba çocuklar, yine bir resim dersinde beraberiz. Bugün sizden hoşgörünün resmini çizmenizi isteyeceğim.
Görünmeyen bir şey nasıl çizelim amına?
Nasıl oluyor mesela biliyor musun Cancığım? Ben sizin eve ziyarete geliyorum. Annem bana aşırı hoşgörülü davranıyor ve ortaya bir resim çıkıyor. Onu hayal ederek çizmeni istiyorum. Arkadaşlar ben müdür yardımcısı olduktan sonra dersinize çok giremedim, hakkınızı ha? Evet. Alo? Yapma ya. Milletvekilinin bizim okulda ne işi varmış amına? Çocuklar ben bir beş dakika gidiyorum, geleceğim. Evet. Sen var ya sen kesin evlenince karının köpeği olursun. Ne alaka, rüyanda mı gördün? Rüyada görmeye gerek var mı? Baksana nasıl da bağırıyor annesine. Tüh. İleride bizi huzur evine de verir bu. Gelme! Gelme, o baltayı anayın amına savuştururum.